Demek buradasın. Aa, söylemeyi unuttum. Haberi duydun mu? On bir. Hangi haberi? Ahmet, devlet memurluğu yapmak için. Tasra'ya gitmiş. Ne zaman? Birkaç hafta olmuş. Adadan çocukları gördüm bu sabah. Onlar söyledi. Ne yapacakmış ki Kaymakamlık falan herhalde. Önce staj yapacakmış galiba. Bir çeşit gönüllü sürgün yani. Öyle. Ee, işte Kimimiz inzivaya çekilmek için uzaklara gideriz. Kimimiz kendi içimize değil mi? Ha? Neyse boşver. Onun için iyi olur belki. Hayatı yurt dışında geçti. Biraz ülkesini tanıma fırsatı buldu. <laughs> kimsenin yüzüne bakın. Kimseyle derdimi paylaşamam. utançla yaşamam mümkün değil. Şimdi hayatta en mutlu olduğum yere gidiyorum. Sevda Tepesi'ne. Oradan dünyaya son bir defa bakmak istiyorum. Sonra, sonrası koskoca bir boşluk. Belki de sonsuz bir uzun. Ahmet. Günlerdir defterimi elime almadım. Senden ayrıldığım günden beri. Şimdi aramızda kilometrelerce mesafe var. Ama ben hala seninle bir bütün gibiyim. Ayrıca bunun için çok değerli bir sebebim var. Sen bilmesen de. Sana yazma ihtiyacım o kadar büyük ki. Buna mani olamadım. Defter artık sana yazılmış mektuplarla dolacak. Sen okumasan. Nasıl bir yerdesin? Görebilmek için neler vermezdin? Senin uzakta olmana alışın. Yurt dışında olduğun günler sevgimi azaltacağını arttırmıştı. Sevgim bedenimin taşımayacağı kadar büyümüştü. Ama o sevgi şimdi hissettiklerimin yanında hiç kalır. Sevgilim. Seni ne kadar çok özledim bilsen. Burada kendimi dünyanın sonunda bir yerde gibi hissediyorum. Hayatın en sadeleştiği noktada ailemden, arkadaşlarımdan, doğup büyüdüğüm şehirden uzakta. Buraya seni düşünmek için geldiğimi çok iyi biliyorum. Mesafelerin aşkı yok edemediğini bana sen öğrettin. Ne kadar haklıymışsın. Şimdi defterine yazdıklarını çok daha iyi anlayabiliyorum. Ama aynı zamanda sana çok kızgınım. Ayrılığa dayanmak için bir desteğe mi ihtiyacım vardı? Başka birinin karısı olman... ...sanki günün birinde uyanacağım bir kabus gibi. Belki bir gün... ...tekrar elini tutabilirim. Belki bir gün...